Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çiçekli mayalı poğaça tarifiyle sizlerleyim. Yapımı, görünüşü oldukça güzel, tel tel ayrılan bu çiçekli mayalı poğaçamızın tüm püf noktalarıyla buyurun hemen yapım aşamasına geçelim. Çiçekli poğaçamızın malzemeleri için gereken malzemeler iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ var. Mayam var, tek kullanımlık kuru maya, iki yemek kaşığı dolusu toz şekerim, beş su bardağı unum var ama ekleyeceğim arkadaşlar yine. Tuzum da var. Şimdi ilk önce toz şekerimi de ekliyorum. Mayamla sütüm, suyumu kabıma aldım. Tuzu eklemeden birazcık bu şekilde karıştırıyorum. Hiç ön mayalanma işlemi yapmayacağım. Tuzumu da ekledim bu arada arkadaşlar. Onu e, kamera almamış. Tuz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sıvı yağımı da ekleyip karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş ekliyorum. Kabımda beş su bardağı un var ama tabii ki ölçülü kullanacağım. Size de elimden geldiğince ölçüyü vermeye çalışacağım. Ama tabii ki her zaman dediğim gibi un marka kalitesine göre değişebilir. O yüzden siz her zaman hamurunuzun kıvamına göre ayarlayın. Şimdi altıncı su bardağı unumu da ekledim. Tabii ki yeterli gelmedi. Yavaş yavaş yoğuruyorum. yedinci su bardağı unumu da ekliyorum arkadaşlar. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz miligram klasik su bardağıdır. Bu ölçülerle kullanırsanız tarifleriniz daha güzel tutar arkadaşlar. Hamurum kıvamına geldi. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman dediğim gibi un marka kalitesine göre değişebileceği için siz bu hamur kıvamına göre ayarlayın. Hafif elimize yapışacak esnek güzel bir hamur olması yeterli. Şimdi hamurumu güzelce yoğurdum. beş on dakika hiç aralıksız yoğurdum arkadaşlar ki kıvamını alması için hamurumuzun. Şimdi hemen yoğrulan hamurumun üzerini kapatıyorum. Bulunduğu ortamın ısısına göre mayalanmaya iki katı olmasına bırakacağım hamurumun. Hamurum yarım saatte mayalanmış. Hava sıcak olduğu için çok çabuk mayalanan hamurumu hemen arkadaşlar kapağını açıyorum. İlk havasının çıkması için yoğuracağım. Ve tezgahımı unlayıp hemen hamurumu bu şekilde birazcık şekilleyeceğim. Çok tezgahımı unlamıyorum. Çok az yapışmaması kadar unlamamız yeterli tezgahımıza. Şimdi bezeler halinde elimle parçalar koparıyorum. Sonra bunları ufaltabilirim. Eşit parçalar halinde bezeler yapacağım.
Evet, ben bezelerimi yaptım. Toplamda yirmi adet beze yaptım. Hepsini aynı boyutta yapmaya çalıştım arkadaşlar. Çok ufak yapmıyorum. Büyük de yapmayacağım. Mandalina, ufak mandalina büyüklüğünde yeterli. Şimdi hemen hamurlarımı kenara alıyorum ve açma işlemini gerçekleştiriyorum. İlk hamurumu alıyorum. Hiç unlamadan arkadaşlar merdanemle biraz e, hamurum yumuşak olduğu için yapışabilir. Bu da hiç problem değil. Güzelce uzunlamasına açıyorum arkadaşlar. Bu boyutta olması yeterli. Sadece boyuna doğru açtım ve şimdi elimde hamur kesme aparatıyla bu şekilde şeritler kesiyorum. Dip kısmını kesmiyorum gördüğünüz gibi. Aşağıdan yukarıya doğru şeritler halinde kestim. Oda ısısında yumuşatılmış tereyağı veya margarinle güzelce yağlayalım. Bu şekilde her yerini eşit şekilde yağlanmaya dikkat edelim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açarsanız başka tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Yağlanma işlemi bittikten sonra elimle bu şekilde yuvarlıyorum. Rulo yaptığım hamurumun bir ucunu dışa, bir ucunu içe doğru kıvırdıktan sonra içe doğru bu şekilde kıvırıyorum ve hemen tepsime yerleştirdim. İkinci kez yine tekrar aynı işlemi yapıyorum. Hamurlarım beklediği için çok güzel açıldı. Hemen iki dokunuşla hamurumu açtım arkadaşlar. Bekledikçe hamur çok kolay açılıyor. Hiç unlamanıza bile gerek yok. Hamur kesme aparatımla tekrar şeritler yapıyorum. Kesme aparatınız yoksa bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Dip kısmından çok az pay bırakarak kesiyorum. Ve tekrar yağlama işlemini gerçekleştiriyorum. Oda ısısında bekletilmiş tereyağı ve margarinimizi bu şekilde yağlayabilirsiniz. Bezelerimizi çok büyük yapmayalım arkadaşlar. Mayalı hamur olduğu için zaten yeterince şişeceği için birazcık ufak yapalım. Şimdi yine tekrar bir ucunu içe bir ucunu dışa doğru katlıyorum. Rulomuzu biraz da uzatabiliriz. Hemen şimdi içe doğru kıvırdım. Evet, poğaçalarımı hepsini yaptım arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştirdim. Toplamda yirmi adet poğaçam çıktı. Ee, arkadaşlar bazıları büyük görünüyor. Onları ilk yaptığım için bulunduğu ortamda sıcak olduğu için hemen mayalandı ve şişti. Eğer zamanınız varsa biraz tepsi mayası da yapabilirsiniz. on beş yirmi dakika. Benim zamanım olmadığı için hiç tepsi mayası yapmadan ısıttığım fırınıma direkt e, pişirmeye göndereceğim. Şimdi üzerine güzel yumurta sarılarını sürüyorum. yirmi adet çıkan poğaçalarımın on altı adetini tepsime yerleştirdim. Çok fazla sıkışık olmaması için dört adet de başka ufak bir tepside pişirmek üzere onları da ayrı tepsiye yerleştirdim.
Yumurta sarısı sürdüğüm poğaçalarımın üzerine susam ve çörek otu karışımı dökeceğim. Çörek otunu çok az kullanacağım. Susamı daha çoğunlukla kullandım. Beyaz susam ve çörek otu üzeri için kullanıyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede on dakika ısıttım arkadaşlar. Poğaçamı fanlı ayarda orta rafta yüz seksen derecede pişireceğim. Tabii ki herkesin fırınının ayarına göre pişirme saat dilimi değişebilir. O yüzden saat vermeyeceğim. Nar gibi kızarana kadar güzel alt üst pişireceğim poğaçalarımı. Poğaçalarım çok güzel pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar. Benim fırınıma göre otuz beş dakikada pişti. Tabii ki sizin fırınınıza göre bu zaman dilimi değişebilir. Piştikçe de kat kat çiçek gibi desen vermiş. Kamerada belki bu güzelliği tam gösteremese de inanın yakından daha bir güzel oldu poğaçalarım. Hemen bir tanesini sıcak sıcak size göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için hemen gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Çok yumuşak ve çok da güzel tel tel ayrılan bir poğaça oldu. Mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Çocukların da çok seveceği, misafirlerinize de ikram edebileceğiniz çok güzel bir poğaça tarifi. Hemen şimdi birazcık ılındıktan sonra da bir tane poğaçamı gösteriyorum. Bakın birazcık ılıdıktan sonra zaten dağılmıyor. Bugün de bu güzel tarifle sizlerle olduk. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.